İleriden çek. Elini uz- bak. Elini ileri uzat. Ha, çek oraya. Çek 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 çek. Oğlum ne vuruyorsun çocuğa?
<laughs> Ahmet oğlum değmese anlarım ben, anlamazdım da. Bırakıp gitti bu neden?
Bırakıp gitti. Bu ne? Oğlum hep beraber söyleyelim hadi. Söylesene.
Neredesin Pango? Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram.
FreeHub'ın yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kör, sağır ve dilsiz çiğköfte yapıyoruz.
Kameraya baksana oğlum.
Kamera oğlum göremiyorum ben. <laughs> Boş yere kamera nerede?
Evet, gördüğünüz üzere Eren kör. Ben de birazdan sağır olacağım. Bu trans kulaklık şarkı yapmak için ve dışarıdaki bütün sesi kesiyor. Akif de... Oğlum sen niye dilsiz değilsin? Tamamdır, şu an Akif'i de sağır şey dilsiz yaptık.
Akif ne yapıyorsun?
Tamam, şimdi Akif çiğköfte tarifini açtı. O bana el işaretleriyle anlatacak. Ben de Eren'e konuşarak anlatmaya çalışacağım. O zaman
Ve daha önce hiç yapmadık çiğköfte. Bilmiyoruz da nasıl olduğunu.
ben de kulaklık olduğu için biraz bağırabilirim. Ne? Bu.
Hı hı.
Rende. Evet, ne yapacağız rendeyle? Soğan. Soğan rendeleyeceksin kanka. Şu rende. Şu soğan.
Tamam. İçine değil mi?
Tepsi orada aynen. Ne?
Gerçi iki kilo yapıyor değil mi?
Oğlum duymuyorum ben seni.
<laughs>
Salak normal konuşuyor yani.
Akif şunu anlat derdini.
Bir.
<laughs> Ya da siz bok yediniz şimdi.
Ne bir ne bir ne? Bir soğan. Tamamını. Fazla gelmez mi? Tamam kanka, hepsini rendeleyeceksin.
Ha, ha, ha.
Bu bitince bulgur. Tamam. Şimdi sırada bulgur var. Ne kadar atacağız bulguru? Hepsini.
Bunun hepsini mi?
Tamam. Ee, şey yapalım. Ya dur oğlum, üstüme soğan yapıyorsun ya, bir dur ya. Oğlum saçma sapan şarkılar açma ya. Birazcık bulguru yere döktüm ama kanka. Şurası üstü açık. Heh, burası açık. Dikkat et. Tepsiye götür. Çevir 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 çevir. Dök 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 dök.
Hepsi değil mi? <laughs>
<laughs> Oğlum böyle yok ama.
Alman parça.
Evet. Kanka şu an hepsi döküldü, tamam. Ver onu. Bir dakika. Ne?
Su.
Ne dökecek? Su.
Su.
Sıcak su.
<laughs> Hayda.
Ben hemen sıcak suyu hazırlayıp geleyim o zaman.
Tamam hadi. Bilgisayarı durdurma. <laughs> Emin. Bunu anladım lan. Ha. <laughs> Anlamıyorum Akif seni. Herkes adam görmüyor. Dur şimdi burada ne var? Ne oldu mu? O ne?
Kulağım he. Kulak tamam. Kulaklık. <laughs> Tamam.
Tamam, şimdi kolay olması için cezve aldım geldim. Benim mikrofon kayıtta.
Bu bir şeyler diyordu kanka.
Senin mikrofon kayıtta mı? Kayıtta. Ha.
Bu gözüm mözüm bir şeyler diyordu. Ne diyordu? Akif tarif et bakayım şunu.
Gözlerim diyor yaşardı diyor.
<laughs> Allah belanı.
Eren'in öyle bir derdi yok çünkü görmüyor.
<laughs> Gözüm kapalı.
Bu şarkı ne lan? Dur şunu bir söyle bana. <laughs> Nasıl söyleyecek ki?
Nicki Minaj.
Kanka yabancı şarkıydı. Çok güzeldir dedim. Baktım Alizade'nin şarkılarına. Ama yabancı kimse güzel söylüyor. Neyse. Salça mı ne? Ben de. Domates. Kanka şu rende.
Tamam.
Domatesi yıkayalım mı domatesi?
Elime versene oğlum ya.
Gerek yok mu?
Sapını kopardın değil mi? Var mıydı?
Koparttım. Çok güzel. Kir, kirli daha tatlı olur. Heh, tamam. <laughs>
<laughs> Küçükte mi yapıyorum ben şu an, büyükte mi?
Kanka ikisine de karışıyor işte.
Büyükte yapalım da daha çabuk bitsin oğlum.
Anlamıyorum şu an, şarkı bir kesildiydi o an.
Doğru diyor. <laughs>
Ne gülüyorsunuz lan?
Ahmet. Oğlum Muhammed ne kolpa adam ya. Az yavşak diyor.
Şarkıya ses versene bir tık.
Ahmet. Amına koy.
Ben de senin amına koyayım. Dudaklarını okuyorum.
<laughs>
Ne diyor?
Kapı.
Kabuğunu mu?
He.
At kabuğunu ya, ver. Salça. on. on kaşık. Niye on? Çok değil mi oğlum on?
sekiz yapam oğlum. On ne lan? Verin bana bir şey, ben ayarlarım göz kararını zaten.
Ne?
Ver bana salçayı, ben ayarlarım göz kararı.
Öpüşeceğiz biraz, geri git.
Uf, ayağım uçtu.
Kanka salçayı açıyorum.
Ver.
yedi kaşık.
yedi kaşık tamam ver.
Kanka. Bu ellerin çok kötü. Ben buna ben atayım.
Ver ver ver.
<laughs> Ya oğlum sapı şurası ya.
Bu ne?
<laughs> Dur lan bu değil de. Ya.
Kaç oldu Ahmet?
Ne?
Kaç oldu?
Kaç oldu ama?
Dört. <laughs> Kaç kaşık oldu?
Kaç kaşık?
He.
Yedi kaşık.
Beşinciye atıyorum herhalde. Altı da olabilir. Yettiği zaman dur de koluma vur.
Karıştır. Yeter mi ne? Komple atsın. Ya dibi niye öyle sulu onun? Neyse. Tamam oğlum tamam yeter. Eee, şap et şimdi.
Tut bakayım. Tut.
Tamam yeter ya.
Elime falan dikkat edin ha. Durduk yere parmaklardan olmuyor.
Kanka. <laughs>
Evet.
Şu an nereye kesiyorsun? Bu kamera açısı iyi mi?
Nereye ki?
Çok iyi. Tamam. <laughs> Oğlum kesiyormuş gibi yapıyorum sadece.
Akif. Kes. Bırakıyorum.
Bırak. Tamam. Ne?
Antepçi sap çıktı lan.
Bu da mı var? Bu maydanoz değil mi? Maydanoz atmayalım. Atmayalım.
Atalım. Sapları niye kesmedik? <laughs> Götünü sıkalım. Parmağıma yaklaştığı zaman söyle.
Parmağımı kes. Ne?
Parmağımı kesmeyeyim.
Pa- parmağımı kesmeyeyim.
Heh.
Tamam. Kanka bıçağı çok geride tutuyorum şu an. Ucu, ucunu değiyor. Kanka ileriye tut bıçağı. Topla bir daha. Elinle sıkıştır. Anın.
<laughs>
Kanka bıçağı ileriye koyar mısın? Şöyle.
Ha.
Biraz iktir. Sen parmağına şu an yakın. Tamam. Yavaş yavaş yap. Acele etme.
Hı.
Kanka sende Urfalılık var herhalde. Nemrud'un kız ne?
Kızı.
Dışarı dökme yavaş.
Tamam. Bir an gaza geldim.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Bir kayıt kesilmiş. Şu an fark ettik. Biz şeyden sonra e, baharatları attık aslında. Orası da güzeldi ama yapacak bir şey yok kesildiği için. Şimdi sumağı atmış mıydık?
Atıyorum.
Sumağı atmadık değil mi? Tamam atıyorduk. Tamam. Şey attık. Kimyon attık. Bir, bir buçuk tatlı kaşığı. Ee, kırmızı biber attık. Bir de sumak atıyoruz şimdi.
<laughs> Bir sürü ses çalıyor, sinirim bozuldu.
Oğluma ne geldi ya? Salça olmuş. Ne? Bir. Kanka sen direkt kaşığı daldır. Değme sen kavanoza değme. Dök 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 dök.
Neresi?
Dök direkt.
Oh, güzel koktu ha.
Tamam şimdi karabiber.
Karabiber çok atmayalım lan ağzımız.
Bunların hangisi karabiber? Şu karabiber. Bakayım boş. Kanka burada karabiber var ama bundan alamazsın. Ben atayım bunu.
Evet, çay kaşığı vardı onda galiba değil mi?
Heh, tut. Götür götür götür. At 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 at. Dök dök de dök.
Atıyorum.
Dök. Al bir daha buradan.
Oğlum çok gelmesin.
Dök. Bir daha al.
Yuh.
Kanka ucuyla alıyorsun. Tam daldır şunu. Heh. Dök. Bir kaşık daha atsın. Diğeri oğlum çok alakasız oldu.
Ebesinin amı. Oğlum.
Tamam tamam bir şey yok. Tamam devam.
Hı, ne var?
Ne? Su. Yağ. Bir bardak. Su bardağı mı? Tamam.
Alın şunu.
Kanka ben niye açıyorum oğlum?
Ver.
Bunun amacı zaten şey.
Hayda. Ay.
Şu şişe.
Ver şişeyi.
Şurada bardak var. Elini uzat. Bardak. Kanka hayır hayır. Heh. Dök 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 dök.
İyi mi?
Dök. İleriden çek. Elini uz- bak. Elini ileri uzat. Heh, çek oraya. Çek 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 çek. Oğlum ne vuruyorsun çocuğa?
<laughs> Ahmet oğlum değmese anlarım ben. Anlamazdım da. Amına koyayım. <laughs> Akif amına koyayım. Anladım bu sefer. Oğlum et lan adam gibi şunu yapam.
Ne vuruyorsun oğlum?
Ama sigara mı yaktın lan?
Ahmet. Ahmet. Sen beni görüyor musun? Okuyor musun uzaktan?
Ahmet.
He.
He.
Amına koyayım.
Ben de senin amına.
Bizim köyde birisi vardı kanka.
Şarkıları değiştir ya.
Ahmet.
Ahmet.
Bizim köyde de böyle birisi vardı.
Bir köy ne?
Bizim köyde de böyle birisi vardı.
Bizim köle.
Ha, bizim köyde de bizim köyde de ha böyle birisi vardı.
Bizim köyde. Ee?
Siktiler öldü.
<laughs> Direkt küfür direkt okunuyor bu arada.
Oğlum şey
Şu an Kur'an çarpsın hiç duymuyorum bu arada. Bu ne oğlum, Karayip Korsanları müziği mi açtın ya? Bizans müziği. Mount and Blade Warband. Ne oğlum? World of Warships reklamı bu ya. Sovyet Marşıymış. Adam görmeden ne güzel yoğuruyor yalnız ha.
Tabii oğlum biz bu şey pazartesi başlamadık.
Sen, sen Adıyamanlı mısın lan?
He. Urfalıyam ee.
Kanka dur yavaş yavaş. Senin tarafına taşırıyorum. Senin tarafına taşırıyorum.
Senden Urfalıyam e.
İttir, ittir biraz. Tamam.
Senden. Gönlüm.
Ya oğlum. İçeride ürkütücü müziği açıyor ya. Çinli'nin kan kokusu.
Tepsiyi kamera görüyor değil mi?
Ne?
Tepsiyi kamera görüyor değil mi? Tepsi Tepsiyi kamera görüyor değil mi?
Akif'e sor. Ne? Ne diyor? Kamera iyi mi? Kanka baban da mı çiğ köfteciydi be?
Tabii koçum. Bizde çiğ köftecilik sadece ben yaptım.
Oğlum leş gibi soğan kokuyor bu arada ya. Burnum şey oldu. Ne çalıyor mu? Rusça değil bu. Bulgarca gibi. Bir ülkenin savaş marşı büyük ihtimal. Büyük ihtimal Ukrayna yok. Ukrayna'da değil de Kiril alfabesinden türemiş bir dil de. Rusça değil ama. Bu Rusça. Onu biliyorum zaten. Ne yoğurdu be. Tavana atıyoruz mu?
<laughs> Tamam tamam da.
Değiştirip durma be. Bu ne oğlum? Mikrofona gidiyor sesi. Erotik erotik şeyler açıyor ya. Diğer para da şu an bir tane kara ahlıyor.
Pompalamasyon, o benim misyon. Gece gündüz kollarımla hatun dümdüz ben makinayım. Bu da benim işim.
Pompalamasyon falan değil, daha kötü.
<laughs> Ağzımın yerini bilmiyorum ki.
Ama güzel. Yorarak mı yumuşayacak o bulgurlar? Biraz daha sıcak su atalım mı? Tamam. Allah aşkına pop açma. Tamam, Sovyet marşı aç, ülkücü müziği aç, pop açma.
Sen ne anlattın?
Niye çakal çalıyor?
Div div div.
Neyse, pop'tan iyidir ya. Hop hop hop.
<laughs> Gustosu.
Allah. Eren sola sola gidiyor ha. Tepsinin altında daha fazla çiğköfte var.
Yarısını döktük zaten, hissettim.
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Tepsi kaymasın diye geri çekiyor. Gerçi sen beni nereden anlayacaksın?
Ne?
Sen insan mısın beni anlayacaksın?
Eren tepsiyi oynatıp durma kanka.
Ne?
Kamera?
<laughs> Ne? İnsan mı o? Değil, hayvan değil mi? Ahmet hayvansın sen.
Ne?
<laughs> Müziği durdurma. Bir pislik hissediyorum.
Gerizekalı. <laughs>
Şu Akif'in tarafa sok da. Sok sok cebe sok. Hı hı. Sok.
Ne diyorsun oğlum? Tamam dur, cebine koyuyorum, bekle.
E oğlum dalga geçmen hadi ya. Sok.
Tamam dur.
You, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view.
Good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Kılsın tahtım.
Hı hı.
Yoruldum ya.
Tahtımdan yol bulamadım.
Sil göz ya nasıl lan? Nemrud'un kızı <laughs> yandırdı bir.
Çevirdim yol bulamadım.
Söyle bakayım Akif.
Ne gülüyorsunuz lan?
Söyle Akif.
Nasıl beladır bırakıp gitti.
Bırakıp gitti bu ne de
Bu ne? Oğlum hep beraber söyleyelim hadi. Söylesene piç.
<laughs>
Gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Kerbeladır Allah'tan bulasın. Ah.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır.
Nasıl beladır bırakıp gitti bu ne devrandır. Biz yaparken eğlendik. Siz de izlerken eğlenirsiniz inşallah. Yapım tarifi olarak bunu da görebilirsiniz. Tabii bizimkinden güzel yapacağınıza eminiz. Biz birazcık acemi işi. Bizim daha önce bir çiğ köfteli bir şeyimiz de yoktu. Ahmet yaptın mı senden önce bir çiğ köfte?
Evet, bir kere.
Yapma. Yapaydın oğlum o zaman. Körsen olaydın.
Kanka ben kendim yapmadım. Ben sadece aynı bu ortamda bulundum.
He.
Akif de vardı zaten.
Bizim malzeme eksiğimiz vardı. Biraz ondan oldu. Bazı malzeme eksikti.
Serhat vardı ya, bizim Serhat yaptı işte okulda kanka. Okulda yapıp okulun tavanına yapıştırdık, sınıfın tavanına.
Yapıştı mı?
Yapıştı.
Hmm, gideyim dersin yapmış.
Atan mı?
Bir şeyle çıkıp indirmiştik onu. <laughs>
Atalım mı?
Yarın annen işe yaramaz sana.
Evet.
Annen Urfalı olsaydı yapardı.
Bence de.
<clears throat>
Urfa olsa kalanlar full çiğ köfte olurdu.
Öyle oğlum, Urfa'da tavanları çiğ köfteyle yapıyorlar direkt harç çıkarmak yerine. Çiğ köfte karıyorlar.
Değil mi? Ara tuğlaların arasına koyuyorlar.
Hı.
Tabii. Kargoda.
Beton, hatta betonu da şey döküyorlar değil mi? Çiğ köfte olarak.
Tabii oğlum.
Tabii video, video devam edelim.
Evet bence de. O, bak olaya kendimizi veremiyoruz.
Orada oğlum çiğ köfteyi direkt böyle mesela biz bir kiloyla falan uğraşıyoruz ya. Adamlar yüz kilo alıyor mesela, direkt beton mikserin içine döküp orada karıyorlar ama.
Tabii efendim.
Lan dediği çok mantıklı.
<laughs>
<laughs> Neyse olaya verem kendimizi. Dediğimiz gibi biz yaparken eğlendik. İnşallah siz de izlerken eğlenirsiniz. Eğlenmedik gerçi. Bir
Şu
Ben yine,
yerde
an
yine üç beş eğlendim. Ara sıra ben konuşamazken ama ara sıra eğlendim. Çıldırdım biraz.
ben de sen konuşmuyorken eğleniyordum. Şimdi hepimizin Instagram'ları zaten ekranda çıktı. Oradan takip edebilirsiniz.
parmaklarımın uçlarına koy.
Tabii.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Kafanın üstüne falan çıktı böyle. Şu an kafanın üstüne çıkıyor. Geldi mi?
Neyse durun lan.
İkinizin dediğini de yapmayacağım. Tam şurada çıktı.
Şurada mı?
Duvarda.
Şurada mı?
Gitti bile. Hayır, burada.
Şurada mı?
Şurada.
<laughs> Şurada.
Buçuk o buçuk mal.
Oğlum.
Videoları neyse ki ben editliyorum. Sizde bir taşak yok. Kafanızı yer değiştireyim mi lan sizin? Bak A K P'yi kötülediğin yerlere koyarım bunları.
Harbi harbi.
Öyle bir şey yok.
Ay gibi kötü yani abi.
Ben bana iyi davranın.
Öyle bir şey yoktu oğlum.
Oğlum biz video şu an ne oldu lan?
Öyle bir şey yoktu.
En son geri al, geri al.
Geri al. Geri al.
Biraz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi.
Senin gibi YouTuber'ın amına koyayım. İnsan bir abone olun da.
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.